Bismillahirrahmanirrahim. Dördüncü esas. Miracın semeratı ve faydası nedir? El cevap. Şu şecere-i tuğba -i maneviye olan miracın beş yüzden fazla meyvelerinden numune olarak yalnız beş tanesini zikredeceğiz. Birinci meyve. Erkan-ı imaniyenin hakayıkını göz ile görüp melaikeyi, cenneti, ahireti, hatta Zatı ı Zülcelal'i göz ile müşahede etmek, kainata ve beşere öyle bir hazine ve bir nuru ezeli ve ebedi bir hediye getirmiştir ki, şu kainatı perişan ve fani ve karma karışık bir vaziyeti mevhumeden çıkarıp o nur ve o meyve ile o kainatı kutsi mektubat-ı samedaniye güzel ayine-i cemali zat-ı ehadiye vaziyeti olan hakikatını göstermiş. Kainatı ve bütün zi sevindirip mesrur etmiş. Hem onur ve o meyve ile beşeri müşevveş, perişan, aciz, fakir, hacatı hatsiz, adası nihayetsiz ve fani, bekasız bir vaziyeti dalalet kâraneden o insanı onur, o, o meyveyi kutsiye ile ahseni takvimde bir mucizeyi kudreti samedaniyesi ve mektubat-ı samedaniyenin bir nüshay camiası ve sultan ezel ve ebedin bir muhatabı bir abdihası kemalatının istihsancısı, halili ve cemalinin hayretkarı, habibi ve cenneti bakiyesine namzet bir misafiri azizi sureti hakikisinde göstermiş. İnsan olan bütün insanlara nihayetsiz bir sürur, hadsiz bir şevk vermiştir. İkinci meyve Sani-i mevcudat, ve sahibi kainat ve Rabbül Alemin olan hakimi ezel ve ebedin marziyat-ı rabbaniyesi olan İslamiyetin başta namaz olarak esasatını cin ve inse hediye getirmiştir ki o marziyatı anlamak o kadar merak aver ve saadet averdir ki tarif edilmez. Çünkü herkes büyükçe bir veli nimet ve yahut muhsin bir padişahının uzaktan arzularını anlamaya ne kadar arzukeş ve anlasa ne kadar memnun olur. Temenni eder ki keşke bir vasıtayı muhabere olsaydı. Doğrudan doğruya o zat ile konuşsaydım. Benden ne istiyor anlasaydım. Benden onun hoşuna gideni bilseydim der acaba bütün mevcudat kabzayı tasarrufunda ve bütün mevcudattaki cemal ve kemalat onun cemal ve kemaline nispeten zayıf bir gölge ve her anda nihayetsiz cihetlerle ona muhtaç ve nihayetsiz ihsanlarına mazhar olan beşer ne derece onun marziyatını ve arzularını anlamak hususunda hahişger ve merak aver olması lazım olduğunu anlarsın. İşte zatı ı Ahmediye aleyhisselatu vesselam yetmiş bin perde arkasında o sultan ezel ve ebedin marziyatını doğrudan doğruya miraç semeresi olarak hakka yakin işitip getirip beşere hediye etmiştir. Evet, beşer Kamer'deki hali anlamak için ne kadar merak eder ki biri gidip dönüp haber verse. Hem ne kadar fedakarlık gösterir. Eğer anlasa ne kadar hayret ve meraka düşer. Halbuki Kamer öyle bir malikül mülkün memleketinde geziyor ki Kamer bir sinek gibi kürey arzın etrafında pervaz eder küreye arz, pervane gibi şemsin etrafında uçar. Şems binler lambalar içinde bir lambadır ki o malikül mülkü celal'in bir misafirhanesinde mumdarlık eder. İşte zatı ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam öyle bir Zat-ı Zülcelal'in şuunatını ve acayip bir sanatını ve alemi bekada i rahmetini görmüş, gelmiş, beşere söylemiş. İşte beşer bu zatı i merak ve hayret ve muhabbetle dinlemezse ne kadar hilafı akıl ve hikmetle hareket ettiğini anlarsın. Üçüncü meyve, saadet-i ebediyenin definesini görüp, anahtarını alıp getirmiş, cin ve inse hediye etmiştir. Evet, miraç vasıtasıyla ve kendi gözüyle cenneti görmüş ve Rahman-ı Zülcemal'in rahmetinin baki cilvelerini müşahede etmiş ve saadet-i ebediyeyi katiyen hakka yakin anlamış, saadet-i ebediyenin vücudunun müjdesini cin ve inse hediye etmiştir ki, biçare cin ve ins, kararsız bir dünyada ve zelzele-i zeval ve firak içindeki mevcudatı, seyli zaman ve harekat-ı zerrat ile adem ve firak-ı ebedi denizine döküldüğü olan vaziyeti mevhume-i canhıraşanede oldukları hengamda, şöyle bir müjde, ne kadar kıymetdar olduğu, ve idam-ı ebedi ile kendilerini mahkum zanneden fani cin ve insin kulağında öyle bir müjde ne kadar saadet aver olduğu tarif edilmez. Bir adama idam edileceği anda onun affıyla kurbu şahanede bir saray verilse ne kadar sürura sebeptir. Bütün cin ve ins adedince böyle sürurları topla sonra bu müjdeye kıymet ver. Dördüncü meyve, Rüyeti Cemalullah meyvesini kendi aldığı gibi, o meyvenin her mümine dahi mümkün olduğunu, cin ve inse hediye getirmiştir ki, o meyve ne derece leziz ve hoş ve güzel bir meyve olduğunu bununla kıyas edebilirsin. Yani her kalp sahibi bir insan, zi cemal, zi kemal, zi ihsan bir zatı sever. Ve o sevmek dahi cemal ve kemal ve ihsanın derecatına nispeten tezayüd eder, perestiş derecesine gelir, canını feda eder derecede muhabbet bağlar. Yalnız bir defa görmesine, dünyasını feda etmek derecesine çıkar. Halbuki bütün mevcudattaki cemal ve kemal ve ihsan, onun cemal ve kemal ve ihsanına nispeten, küçük birkaç lemaatın güneşe nispeti gibi de olamaz. Demek nihayetsiz bir muhabbete layık ve nihayetsiz ruyete ve nihayetsiz bir iştiyaka elyak bir zat-ı zülcelali vel kemalin saadet-i ebediyede rüyetine muvaffak olması ne kadar saadet aver ve medar sürur ve hoş ve güzel bir meyve olduğunu insan isen anlarsın. Beşinci meyve İnsan kainatın kıymetdar bir meyvesi ve sani kainatın nazdar sevgilisi olduğu mirac ile anlaşılmış. Ve o meyveyi cin ve inse getirmiştir. Küçük bir mahluk, zayıf bir hayvan ve aciz bir zişuur olan insanı, o meyve ile o kadar yüksek bir makama çıkarır ki, kainatın bütün mevcudatı üstünde bir makamı Fahr veriyor. Ve öyle bir sevinç ve süruru mesudiyet karane veriyor ki tasvir edilmez. Çünkü adi bir nefere denilse, sen müşir oldun, ne kadar memnun olur. Halbuki fani, aciz bir hayvanı atık, zeval ve firak sillesini daima yiyen biçare insana, birden ebedi, baki bir cennette, rahim ve kerim bir rahmanın rahmetinde ve hayal süratinde ve ruhun vüsatinde aklın cevelanında, kalbin bütün arzularında, mülk ve melekutunda tenezzühe, seyerana ve cevelana muvaffak olduğun gibi, saadet-i ebediyede, rüyeti cemaline de muvaffak olursun denildiği vakit, insaniyeti sukut etmemiş bir insan, ne kadar derin ve ciddi bir sevinç ve süruru kalbinde hissedeceğini, tahayyül edebilirsin. Şimdi makamı istimada olan zata deriz ki, ilhat gömleğini yırt, at, mümin kulağını geçir ve müslim gözlerini tak. Sana iki küçük temsil ile bir iki meyvenin derece kıymetini göstereceğiz. Mesela senin ile biz beraber bir memlekette bulunuyoruz. Görüyoruz ki her şey bize ve birbirine düşman ve bize yabancı. Her taraf müthiş cenazelerle dolu. İşitilen sesler yetimlerin ağlayışı, mazlumların vaveylasıdır. İşte biz şöyle bir vaziyette olduğumuz vakitte biri gitse, o memleketin padişahından bir müjde getirse, o müjde ile bize yabancı olanlar ahbap şekline girse, Düşman gördüğümüz kimseler kardeşler suretine dönse, o müthiş cenazeler huşu ve huzuda zikir ve tesbihte birer ibadetkar şeklinde görünse, o yetimane ağlayışlar senakareane yaşasınlar hükmüne girse ve o ölümler ve o soymaklar garatlar terhisat suretine dönse, kendi sürurumuz ile beraber herkesin süruruna müşterek olsak, o müjde ne kadar mesrurane olduğunu elbette anlarsın. İşte Mirac-ı Ahmediye'nin aleyhisselatu vesselam bir meyvesi olan nuru imandan evvel, şu kainatın mevcudatı nazarı dalaletle bakıldığı vakit, yabancı, muzır, müziç, muvahhiş, ve dağ gibi cirimler birer müthiş cenaze. Ecel herkesin başını kesip Adem Abat kuyusuna atar. Bütün sadalar firak ve zevalden gelen vaveylalar olduğu halde dalaletin öyle tasvir ettiği hengamda Meyveyi i mirac olan hakayık-ı erkan -ı imaniye nasıl mevcudatı sana kardeş, dost, ve sani izül celaline zakir ve müsebbih ve mevt ve zeval bir nevi terhis ve vazifeden azad etmek ve sadalar birer tesbihat hakikatında olduğunu sana gösterir. Bu hakikatı tamam görmek istersen ikinci ve sekizinci sözlere bak. İkinci temsil Senin ile biz sahra-i kebir gibi bir mevkideyiz. Kum denizi fırtınasında gece o kadar karanlık olduğundan elimizi bile göremiyoruz. Kimsesiz, hamisiz, aç ve susuz, meyus ve ümitsiz bir vaziyette olduğumuz dakikada birden bir zat o karanlık perdesinden geçip sonra gelip bir otomobil hediye getirse ve bizi bindirse, birden cennet misal bir yerde istikbalimiz temin edilmiş, gayet merhametkar bir hamimiz bulunmuş, yiyecek ve içecek ihzar edilmiş bir yerde bizi koysa, ne kadar memnun oluruz bilirsin. İşte o sahra-i kebir bu dünya yüzüdür. O kum denizi bu hadisat içinde harekat-ı zerrat, ve seyli zaman tahrikiyle çalkanan mevcudat ve biçare insandır. Her insan endişesiyle kalbi dağdar olan istikbali müthiş zulümat içinde nazarı dalaletle görüyor. Feryadını işittirecek kimseyi bilmiyor. Nihayetsiz ağaç, nihayetsiz susuzdur. İşte semere-i mirac olan marziyat ilahiye ile şu dünya, gayet kerim bir zatın misafirhanesi, insanlar dahi onun misafirleri, memurları, istikbal dahi cennet gibi güzel, rahmet gibi şirin ve saadet-i ebediye gibi parlak göründüğü vakit, ne kadar hoş, güzel, şirin bir meyve olduğunu anlarsın. Makamı istimada olan zat diyor ki Cenabı Hakk'a yüzbinler hamd ve şükür olsun ki ilhattan kurtuldum tevhide girdim tamamiyle inandım ve kemali imanı kazandım. Biz de deriz ey kardeş seni tebrik ediyoruz. Cenabı Hak bizleri resul Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ın şefaatine mazhar etsin. آمين. اللهم صل على من انشق بإشارته القمر، ونبع من أصابعه الماء كالكوثر، صاحب المعراج وما زاغ البصر، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، من أول الدنيا إلى آخر المحشر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. واخر دعواهم ان الحمد لله رب العالمين